Selamünaleyküm değerli dostlar. Gazi Fishing YouTube kanalından herkese sevgiler, selamlar olsun. Ee, yaklaşık on gün süren Covid rahatsızlığım nihayet e, artık e, karantina süresinin bitmesiyle beraber yavaş yavaş e, vücudu terk etmeye başladı. Her şeyin başı sağlık. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Değerli dostlarım, şimdi e, balıkçılık camiasıyla elektrik piyasasının birbirine çok bağlantılı olan bir malzemesi var. Sürekli bir yerlerde muhakkak duyuyorsunuzdur. Makaron, makaron, makaron. Her yerde makaron. Şimdi bu makaronu bilenler bilir, bilmeyenler için ben izah edeyim. Elimde de şöyle bir adet şey var, e, mevcut parça var. Bunu arkadaşlar gerek kamışların e, deformasyona uğramış, bozulmuş işte e, mantar saplarında, eva saplarında, hatta şey olmasa bile e, e, nasıl diyeyim, bozulmaya uğramasa bile arkadaşlar, pullu balıkların ya da sürekli balığa dokunup tekrardan kamışa dokunduğunuz zaman arkadaşlar, gerek bu mantar saplarda gerek eva saplarda sürekli bir koku kalıyor, bir şey kalıyor. İşte bunun önüne geçmek, orayı sürekli yıkarken daha rahat, daha temiz yıkamak için arkadaşlar makaron uygulaması yapabiliyorsunuz. Ben şimdi birazdan bu videonun devamında göstereceğim. Aynı zamanda bu makaronu daha farklı şeylerde, balık camiasında da kullanabiliyorsunuz. Ee, ben şimdi şöyle mesela bakın, bu benim yapmış olduğum şarjörlü sistemler. Bunu daha önceden defalarca gördünüz. Bunların baş şu fırdönleri muhafaza ettiğimiz yerler. Buralarda bir makarondur. Çapına göre değişiyor. Veya Akdeniz'de, Ege'de bolca böyle asist iğneleriyle uğraşanlar varsa, jigging şeyinde, jiglerde biliyorsunuz asist iğnesi kullanılıyor arkadaşlar. Yine bunların sargıların üzerlerini kapatmak, koruyucu olması için daha böyle güzel görünüm elde etmesi, orada sarılan sargı ipinin açılmaması için yine bu şekilde makaron uygulayabiliyorlar, yani uygulanıyor. Tabii e, profesyonel olarak yapılan malzemelerde bu şekilde elektrikçilerden alınan makaronlar değil de bazı markaların özel olarak üretmiş olduğu ısıya karşı daralan makaronlar mevcut. Şu an mesela elimde e, kamış sapı için uygulayacağımız bir adet makaron var. Bu yüzde elli oranında arkadaşlar daralacaktır. Yani bu e, herhalde yaklaşık seksen milim, sekiz santim toplam, dört santim bir tarafı, dört santim bir tarafı arkadaşlar.
E, bu şey yaptığı zaman otomatik olarak yüzde elli oranında daralacak. Birazdan uygulamada zaten bunu göreceksiniz. Bunu nereden tedarik edebilirsiniz? Bunu ben arkadaşlar İstanbul Perpa Ticaret Merkezi'nde veya Karaköy Perşembe Pazarı'nda tedarik ediyorum. Oralarda buluyorum. Neden mesela bunu öneriyorum? Şöyle ki biliyorsunuz bu tarz malzemeler farklı özel şeylerle, isimlerle lanse edilip satılmaya başlandığı zaman fiyatları ne yazık ki beşe ona katlıyor. Şöyle ki balıkçılık camiasında da balık malzemeleri satan yerlerde de balıkçılık için e, özel olarak üretilmiş, sadece üzerlerinde biraz desen olan farklı makaron çeşitleri de mevcut. Yalnız işte bunun metresi on beş liraysa onun metresi ne yazık ki yüz lira, yüz elli lira gibi rakamlarda. Bana kalırsa görüntü haricinde, yani görsel güzellik haricinde çok ekstremde bir şeyi yok, bir faydası yok. E, çok daha dayanıklı. Bunu kullandığınız zaman işte kamışın hem hijyen olayı daha temiz, daha yıkanabilir, daha çabuk temizlenebilir bir hal alıyor. Tutmayı, böyle kavramayı güzel kolaylaştırıyor. Aynı zamanda kamışların alt kısımlarına e, tıpa takıyoruz. Bu tıpalar bir ayrı, şu an mesela bunda bu kamışta öyle bir şey yok ama eğer tıpa takmazsanız şu altta bulunan şey arkadaşlar atıyor. Belli bir yerden sonra sürekli yere dayaya dayaya atıyor. Şimdi biz buna uygulama yapacağız. Bakın makaronu bu şekilde buraya kadar getireceğiz. Ucunda şöyle bir parça yaklaşık üç dört santimlik bir fazlalığı bırakacağız. Ve bu da yere geldiği zaman, yere denk geldiği zaman kamışın hem kaymasını engelleyecek hem de o alttaki tıpanın zarar görmesini engelleyecek arkadaşlar. Dilerseniz şimdi ben bunun uygulamasını yapayım, görün. Bunu birçok şekilde ısıtabilirsiniz. Neyle ısıtabilirsiniz? Bir e, saç kurutma makinesiyle ısıtabilirsiniz. Hava tabancanız varsa, yani bu genellikle cam filmi kaplayan yerlerde olur. Bazı arkadaşlar uğraşıyorsa onda olabilir. Onunla yapabilirsiniz. Normal bir ocağın üzerinde, tüpün üzerinde yapabilirsiniz. Bir pürmüzle yapabilirsiniz. Veya şimdi birazdan benim yapacağım gibi kaynar suyla arkadaşlar bunu kaplayabilirsiniz. Gelin sıcak suyla kamışa nasıl uyguluyorum arkadaşlar. Ona hep birlikte bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın şu şekilde yaklaşık üç santim içeride kalacak şekilde bırakıyorum. Yani bir pay, bunu sıfır yapmıyorum. Çünkü sıfır yaptığım zaman şu bölge yine zarar görmeye devam edecek, kaymaya devam edecek. Ama biraz şöyle bırakırsanız işlem tamam. Bunun üzerine şimdi bakın kettle'da kaynatmış olduğum suyla yavaş bir şekilde Hatta şöyle direkt göstereyim nasıl. Bakın. Şimdi biraz daha şöyle masayı da tabii mahvetmeden. Şimdi uç kısmını göstermek için tamamını yapmadım. Bakın burası, şurası halen kaldı. Diğer taraflar oldukça güzel kaplandı. İşte söylediğim yer burası arkadaşlar. Şu son kısmı da yapayım. Ondan sonra yakından tekrar inceleyelim. Bakın sıcak suyu yavaş yavaş çevire çevire bütün her tarafa yaptık. Şu an kaplama işlemimiz tamam arkadaşlar. Evet değerli dostlar. İşte makaron uygulaması bu şekilde gayet güzel, başarılı oldu. Tutum için tutmak yani böyle gerçekten güzel bir hissiyat veriyor. Özellikle de bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Salina. Bakın mesela bu da Salina'nın alt tarafı arkadaşlar. Şurayı bu şekilde tutarken bana çok boşmuş gibi geliyor. Yani böyle elimi iyi kavramıyor. İyi tutamıyorum. Ama buraya bu makaron uygulamasını yaptıktan sonra arkadaşlar bayağı güzel oldu. Benim bir adet Salina'm var. Ona yapmıştım, bayağı bir fark etti. Hatta şöyle söyleyeyim. İki kat yapılabilirse, yani çünkü buradaki şu tutma hissiyatı çok önemli. Benim için bayağı önemli. Çok fark ediyor. Şahsen o yüzden ince slim kamışları pek kullanamıyorum surf casting'de. Ama e, Salina'ya şeyi uyguladıktan sonra, e, makaron uygulamasını yaptıktan sonra bayağı kullanışlı oldu. Hatta bakın şu an tutarken bile gerçekten e, şu kavrama olayı iyi yapamadığım için hoşuma gitmiyor. Bir boşluk hissettiriyor bende. Boştaymış gibi oluyor. Sizde nasıl oluyor bilmiyorum ama makaron uygulamasını yaptıktan sonra burası biraz daha tok geliyor insanın eline ve atarken daha bir güven veriyor. Bugün dilim döndüğü kadarıyla sizlere kamış saplarına makaron nasıl uygulanır, ne işe yarar, neden yapmalıyız onu anlatmaya çalıştım. Umarım içerik hoşunuza gitmiştir. Artık Covid'i de atlattığımıza göre yavaş yavaş biraz daha toparlanıp hız arttırmamız gerekiyor, vites yükseltmemiz gerekiyor. Sizlerin desteğiyle beraber inşallah hep beraber güzel içerikler üretmeye devam edeceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İğneniz keskin, tuttuğunuz zafer olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.